Hocam merhaba, öncelikle tebrikler. Geçmiş maçlarda da stoper sıkıntısı yaşamıştık ve siz bir stoper düşünüyoruz demiştiniz. Tandemi nasıl düşünüyorsunuz? Yani Necip mi devam edecek? Yoksa bir gelişme var mı stoper mevkisi için? Onu çok merak ediyorum. Çünkü daha zorlu maçlar için daha sıkıntı olabilir gibi gözüküyor. Teşekkür ederim.
Tabii sizin de gördüğünüz gibi zaten sayısal bir sıkıntımız var stoperde. Yani bugün stoper olarak kendisine söylediğimiz halde kadroda alternatif olarak Montero vardı. Yabancı hakkımızı da kullanıyoruz. Zaten Montero ve Aydın Asic ile ilgili konuştum. Zaten kalırsa da sayısal olarak bir sıkıntımız olacak. Bunları da açık açık konuştuk. Dolayısıyla stoperde ama yerli veya yabancı oyuncu almak durumundayız. Elimizde zaten bugün itibariyle Ömer Koley olmadığı için Necip'le Amartey vardı. Bunlar da elinden gelen gayret gösterdi. Gayet de iyi oynadılar. Öyle bakıyorum. Ben olumsuz bakmıyorum. O oynadı, bu oynadı diye katkılarına bakmak lazım. Eldekiler ne yaptılar ona bakmak gerekiyor. Onların da eksikleri varsa onları konuşuruz kendi aramızda. Dolayısıyla stoperde bir isteğimiz var. Onu başından beri söyledik. Nasıl? Ya bizim yönetim belli olmuyor. Bazen iş getirmiyor. Sonra birdenbire getiriyor kesin. Ben de onlara ayak uydurmaya çalışıyorum. Şimdi zannediyorum Chamberlain, Rashica'dan sonra Bahtiyar da gelecek bu akşam dediler. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ben sizden bilgi alıyorum. Bugün yarın mı gelecek? Ne zaman? Bu gece gelecek mi? Bana niye soruyorsunuz? Bana yardımcı olun. Kopya verin biraz. Ne sizden öğreniyorum. Yani bir de o gelirse zaten o Türk statüsüne mavi kartlı olacağı için yine de bir stoper daha düşünüyoruz. Gelişmelere göre giden gelen olabilir. Takım yenilemesi her takım için geçerli, bizim için de geçerli.